Hadi aç. Ne oldu?
Ağam akmıyor.
E niye?
Herhalde vana kapalı.
Aç dedik ya.
Neyi?
Vanayı.
Olur ağam.
Ya bırak şunu ya, bırak.
Ne oluyor lan? Teröristler. Kaldırın lan ellerinizi! Anam avradım olsun çakarım lan mermiyi. Kaldır lan! Kaldır! Kaldır lan! Açın lan yüzlerinizi. Açın! Vay puşt oğlu puşt. Tahmin etmiştim la hırız olduğunu.
Bir iki bidon alacaktık vallahi çakmak için.
Yok ya. Bahattin! Kamil! Peki! Lan!
Kaç lan, kaç, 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 lan.
Yürü! Siktir lan!